23 Nisan söyledi. Bu yurdun, bu devletin, yüce cumhuriyetin sahibiyiz çocuklar. Bunları koruyacak, bu ülkeye uyacaklar. 23 Nisanların zevki çok fakat yarın güç işimiz çocuklar. Bu göklerin, bu yerin, kutlu emanetlerin bekçisiyiz çocuklar. Atalardan şan alan, böyle temiz kan alan yalnız biziz çocuklar. Türküz, ne mutlu bize. Bu bayram kutlu bize, eğleniriz çocuklar.
Atabilirsin. El sallayın bana.
Bugün 23 Nisan, toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu, Yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu. Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız. Türk çocuğu gül sevin. Yaşa yurdumda emin, bugünü an bayramın, bugün senindir senin.
23 Nisan geldi. Hey çocuklar sevinin. 23 Nisan geldi. Koşun kırlara inin. 23 Nisan geldi. Bugün kutlu günümüz, bugün mutlu günümüz, en umutlu günümüz 23 Nisan geldi. Çıktı Türk'ün gür sesi, neşe sardı herkese. Cumhuriyetin müjdesi 23 Nisan geldi.
Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk armağanı. Yaşa 23 Nisan.
Değerli arkadaşlarım ve sevgili öğretmenlerim, 23 Nisan'ınız kutlu olsun.
Sanki her tarafta var bir düğün, çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Herkesin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Merhaba, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Size bir şiir okumak istiyorum. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı, Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay, buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur, oysaki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyamızın çocukları yurdumuza koşuyor, her 23 Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese kutlu olsun. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Haydi.